Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sadece limon ve fosforlu kalemle fosforlu kalemin yazısını sileceğiz. Kağıdımızı aldık. Fosforlumuz, limonumuz. Hadi bakalım deniyoruz. Tutarken zor olduğu için şu an kavanozun üzerine koydum. Aldım. Şöyle. Bu yazmıyor mu ya? Yazdık. Şimdi masamız ıslanmasın diye ne yapalım? İyice her yere batırdık. Şöyle altımıza sekreterliğimizi koyduk. Şimdi en eğlenceli kısma geliyoruz. Limonumuzu şöyle bir güzel sıkıyoruz. Şimdi sürtüyoruz. Yok olmadı, onun üzerinden 0 veriyorum. Ben hiç beğenmedim.